Ee, şimdi bizim burada yaptığımız uygulama e, ilk defa e, yapacağımız bir şey. Isot kremasıyla yaptığımız çiğ köftemizin içerisine e, bildiğimiz şam şeftali, taze şam şeftaliyi uygulayarak e, çiğ köfte yapacağız. Misafirlerimize ikram edeceğiz. E, bakalım misafirlerimiz e, şeftalili, şam şeftalili çiğ köfteyi nasıl bulacaklar?
Peki fuardaki ilgi nasıl?
E, Fuar güzel, bu sene biraz canlı gibi. Ee, inşallah hem katılımcılar karşılığını bulur hem de ziyaretçiler beklentilerinin karşılığını bulur. Güzel.
Peki çiğ köftenin özelliklerini bahseder misiniz biraz?
Çiğ köftenin özelliği etsiz olması bir, ikincisi içerisinde isot kreması, bulgur ve kuru soğan var. Ee, biz buna e, şurada gördüğümüz gibi şeyimiz var. Ee, şeftalimiz var. O şeftalimizi şey yapacağız, e, tatbik edeceğiz. Ee, bakalım sonuç nasıl olacak?
Peki Malatya'ya fuarla ilgili, BAMU'nunla ilgili diğer düşünceleriniz nelerdir?
Yani fuarla ilgili soruyorsanız e, biraz daha geniş kapsamlı, biraz daha e, böyle Malatya'nın e, hem ağırlığını hissettiren hem de dışarıda gelen misafirlerin, katılımcıların e, biraz daha kendisini rahat ifade edebildiği fuarlar olmasını temenni ederim. Mesela nedir? E, Malatya'mızın Kayısı e, Vakfı var. O Kayısı Vakfı aracılığıyla, valiliğin finansörlüğü aracılığıyla burada tam kayısı zamanı bizim Hasan Bey kayısımız, bizim e, Hudayi kayısımız, bizim e, Hacı Halil dediğimiz, beyaz aşı dediğimiz, kaba aşı dediğimiz, yeşil aşı dediğimiz e, kayısılardan kocaman bir stand olmalı. Ve bu standta e, insanlara birer adet, ikişer adet gelen misafirlere kayısı ikram edilmeli. Şimdi burada şu çıkabilir diyebilirsiniz ki ya Malatya'da herkesin kayısısı var. Kim kayısıyı ne yapsın? Hayır, öyle değil. Bu fuara e, özellikle Malatya'dan e, Malatyalı olup da şehir dışında olan insanlar özellikle bekliyorlar. Tam böyle fuar dönemine denk getirip Malatya'yı ziyaret ediyorlar ve fuarı ziyaret ediyorlar. Aynı zamanda akrabalarını ziyaret, ziyaret ediyorlar. Yani bunun e, içerisinde bir kayısımız, koskocaman bir fuarda e, taze kayısımızın olması çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Buradan yetkililere özellikle sesleniyorum. E, umarım önümüzdeki yıl böyle bir fuarda e, taze kayısının gelen misafirlere ikram edildiği bir ortam olsun. Biz nasıl ki isot kremasıyla yaptığımız çiğ köfteyi farklı farklı e, atraksiyonlarla, nedir işte kayısılı çiğ köfte yaptık, muzlu çiğ köfte yaptık, çileklisini yaptık, eriklisini yaptık. Bugün şam şeftalisi kullanarak e, şey yapacağız, çiğ köfte yapacağız. Burada nedir? Bir dikkat çekmek, fuara bir canlılık katmak. Hem firmamızı tanıtmak hem insanlar ya gittim de fuarda şunu buldum. Ya çok ilginçti desinler yani. Malatya'nın adını farklı bir e, şeyde duyuralım.
E, benim beklentim bu.
Peki çiğ köfteyi e, gelen konuklara tattıracak mısınız?
Tabii tabii her, her akşam fuar boyunca e, biz e, Malatya Fuarı'na yani hemen hemen birçok kez katıldık. Her katıldığımızda da ikramımız oldu. Yani kendi sosumuz var, isot kreması. O isot kremasından yapılmış çiğ köfteyi e, insanlara tattırıyoruz. Akşam saat dokuzda mesela bugün Perşembe, e, bugün Şam şeftalisinden yaptık. Yarın Cuma, öbürsü gün Cumartesi ve Pazar günü e, olmak üzere önümüzde daha üç günümüz var. Malatyalı e, hemşerilerime ve dışarıdan gelecek olan misafirlere sesleniyorum. Bamu standını ziyaret etsinler. Burada bizim ikramımız olacak olan çiğ köfteyi tatsınlar. E, eminim e, yani meyveli çiğ köfte olur mu şeyini de tamamen değiştireceğiz.
Murat Bey çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Bulamadınız değil mi biraz ya?
Evet, çiğ köfteyi tattınız. Şimdi tabii ki.
Götümü de alayım elime.
Bir çiğ köfteyi tadın. İsterseniz sonra da yorumunuzu alalım.
Tek kelimeyle harika. Yani çiğ köfte denince lezzet isot karması manbo diyor değil mi efendim?
Evet.
Tek kelimeyle harika. Ustanın ellerine sağlık. Malatya'da böyle bir çiğ köfte yemek çok güzel. O da bana rast geldi. Ben şanslılardanım. Çünkü Mersin'den geldim. Ee, mükemmel bir lezzet. Etsiz olması çok önemli. Ustam etsiz değil mi ki çiğ köftemiz?
İçinde şeftali var.
Şeftali var.
Şam şeftali. Gördüğünüz gibi şam şeftaliden yaptık.
Hayır. Şeftali kebabını duydum da.
Şeftalili çiğ köfteyi ilk defa duyuyorum.
İşte bizim farkımız orada. Bamu'nun farkı o. Her gün yenilik, her gün yenilik.
Efendim çok teşekkür ederim. Bir de arkadakilerine soralım.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Çok sağ olun.
Vallahi yoruma gerek yok. Yiyen anlar derler ya.
Evet.
Eğer yemek isteyen gelsin Malatya durmasın. Binsin arabasına gelsin. Çiğ köfte nasıl yapılır ustanın ellerinden tatsınlar.
Tadı?
On numara.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Efendim. Peki ben hocama da ben sormak istiyorum.
Hocam buyurun.
Hocam tadı nasıl?
İyi. Gayet güzel.
Çok teşekkürler ederim hocam.
Ya kardeşim çekme buradan mı?
Bunun çiğ köftesini tattınız. Nasıl acaba?
Lezzeti güzel.
Diğerlerinden farkı sizce nelerdir?
Yok, lezzeti güzel yani, tadı güzel, çok güzel.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet.
Ben de elemanınız gibi çalıştım vallahi Murat Bey.
Aman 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 aman. Şeftalili çiğ köfte yediniz. Tadı nasıl acaba?
Emin misiniz bunlar şeftali olduğundan?
Nasıl tadı hocam?
Şeftaliliymiş. Hiç şeftali tadı gelmedi, ne bileyim. Hmm, güzel. Çok güzel.
Kenan.
Yani.
Isot, isot kreması olduğundan kaynaklanıyordu da.
Tadını anlayamıyoruz ki. Yani şu an e, su istiyorum, başka bir şey istemiyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Öncelikle tatmadan önce bir röportaj yapalım. Hiç önce daha önce tatmış mıydınız?
Evet. Çiğ köfte tabii tatmıştım.
Peki şeftalili tatmış mıydınız?
Tatmamıştım, hayır.
İsterseniz bir şimdilik deneyelim. Buyurun.
Şuraya bir tabak alabilir miyiz, tabak?
Nasıl tadı?
Çok güzel.
İçinde isot kremasıyla şeftali var.
Evet, çok güzel. Bayağı güzel.
Daha önceki çiğ köftelerden farkını görebilir misiniz?
Ha, farkı biraz daha yumuşak.
Evet.
Yani biraz daha damağı yumuşak, öyle diyeyim.
Evet.
Yani güzel. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Sağ olun. Yani biz şimdi hemen bir röportajımı alalım.
O, o konuyu arkadaşlarla yap. Acıyı ben çok sevmiyorum.
Efendim daha önce e, şeftalili çiğ köfte yediniz mi?
Şeftali çiğ köfte hiç yemedim.
Peki şimdi sizinle ilk defa bir deneyelim mi?
Zannetmiyorum güzel olacağını.
Bir bakalım istiyorsanız.
Bakalım, fark etmez. Niye bitirdin gözüm şeftali?
Abi bakalım dedik, bitti.
Ha. Çiğ köfteniz bile yok. Ama bitti bak. Bu.
Hemen bir tane tattıralım size.
Niye?
Ben zam dedim ki tadın dedim. Tabakta bir şey. Birazdan çiğ köftenin tadına bakacaksınız abi.
İnşallah. Bunlar önceden yoğurmuş getirmiş bayağı çiğ köfte.
İlk defa şeftalili isot kremalı çiğ köfte yiyeceksiniz.
Evet.
Tatmadınız. Şimdi biz sizinle deneyelim. Buyurun.
Fena değil. Tabii acı tadı, acı tadı yok ama güzel.
Damağınıza güveniyorsunuz. Diğerlerinden farkı sizce?
Tatlı olması biraz daha farklı bir tat var içinde.
Evet.
Yani baharat oranı mı desem bilmiyorum, güzel. Fena değil.
Çok sağ olun.
Tamam.
Afiyet olsun.
Alıyorum, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Elinize sağlık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Abim güzel olmuş.
Abi tat, tadanlarla ilgili bir yorum alalım. Tadı nasıl hocam?
Tadı güzel.
Diğerlerinden farkı?
Diğerlerinden farkı biraz daha güzel. Yani lezzetli, güzel. Devamlı ye- yediğim için tadı güzel geldi bana yani. Ciddi söylüyorum yani.
Şeftalili ve de isot kremalı.
<laughs> Bir dakika şunu yiyeyim. Ciddi söylüyorum yani, iyidir yani.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Kenan. Şeftalili ve de isot kremalı çiğköfte. Nasıl tadı?
Vallahi daha bakacağım.
İsterseniz bir tane daha yiyin.
Güzel. Bakabilir miyim?
Diğerlerinden farkı?
Daha lezzetli. Yani.
Çok teşekkürler. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Hanımefendi, isot kremalı ve de şeftali, şeftali ve de isot kremalı. Nasıl?
<laughs> Yo yo. Ben yo yo.
Köftemiz nasıl?
Daha bir şey anlamadım ki.
Bir tane daha yiyeceksiniz galiba.
Güzel.
İsterseniz tadını anlayamadınız, bir tane daha yiyin.
Yok yok.
<laughs> Çok teşekkürler. Afiyet olsun.